İşletme okuyor. Ozan ve Oğuz kapanmadan kazanda yarışacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İkiniz de takım gibi mavi giyinmişsiniz.
Aynen öyle oldu.
Aynen öyle.
Hanginiz Oğuz, hanginiz Ozan?
Karıştırmayın, ben Oğuz, o Ozan.
Ben Ozan. <laughs> Oğuz.
Sen Ozan, Oğuz, uzun, Oğuz uzun.
Evet.
<laughs> Aynen öyle.
Uzun olan Oğuz.
Oğuz uzun ama ben de kısa sayılmam yani.
Yok, benden uzunsun. <laughs> Peki bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
İzmir'de doğmuşsunuz, İzmir'de okumuşsunuz ama ikiniz de şimdi İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ve ev arkadaşısınız.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
En sevdiğiniz şey İstanbul'u gezmekmiş. Ne güzel. Nereleri en çok seviyorsunuz gezmeyi?
Valla en son Büyükada'ya gittik.
Büyükada'ya gittik.
Ondan sonra ben bir ava yaptım. Böyle bir sürü yere gidiyoruz. Oğuz daha çok böyle kültürel yerleri seviyor.
Kültürel yerleri daha çok seviyorum İstanbul'da.
İstanbul zaten tarihle ve kültürle iç içe.
Kesinlikle kesinlikle. Nereye el atarsanız tarihi bir yer ama Büyükada'ya bayıldım. Herhalde bir İzmirli kesinlikle kendini Büyükada'ya hisseder.
Öyle mi?
Büyükadalı hisseder kesinlikle. Ben çok sevdim orayı. İzmir'e benziyor aslında oranın tenhalığı, sessizliği.
Benziyor, evet. Aynen.
Aha.
Kesinlikle Büyükada.
Peki yarışmaya geçelim o zaman. Madem geldiniz buraya, hangi ödülü hedefliyorsunuz?
Tamam. Aha. Bizim kısa vadede motosikleti <laughs> hedefliyoruz.
Acil motosiklet ihtiyacınız <laughs> doğdu.
Aynen öyle. Yani evet, öyle bu görünce birden <laughs> ihtiyaç doğuverdi.
Tamam. Bizde de var bir tane. Bilmiyorum modeli hoşunuza gider mi?
Aha.
Bana çok şık geliyor da tekerlek oyununa bağlı.
Evet, çok şık. Aynen öyle. O yüzden zaten.
Başka?
Valla gönül arabayı da istiyor aslında ama gelebilirsek.
Ondan da var bizde bir tane.
Evet, araba da var. Yani ihtiyacımız olan.
Siz motorlu vasıtalarımızı toplamaya geldiniz galiba bizden.
<laughs> Evet, biraz da elektronik bir şeyler toplayabiliriz.
Peki yarışmamızın kurallarından kısaca bahsedeyim size.
Tabii.
Zaten biliyorsunuzdur, eminim
Hı hı.
Tabii ki.
izlemişsiniz. Ben burada soruları soruyorum. Doğru cevapladığınızda saniye kazanıyorsunuz. Aşağıda saniyeleri kapılar açıldığı anda içeriye girip ödülleri toplamakta kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Beşinci soruya geldiğiniz zaman baraj sorusu. O soruyu doğru cevapladığınızda o ana kadar çıkardığınız her şeyi alıp gidebiliyorsunuz artık. Ama tamam değil devam derseniz altıncı soruyu görüyorsunuz. Sonra tekrar cevaplıyorsunuz tamam mı devam mı diye.
Hı hı.
10. soruya gelirseniz onu beraber cevaplıyorsunuz. Doğru cevaplarsanız motosikleti, arabayı ve gördüğünüz diğer her şeyi de alıp gidebiliyorsunuz.
Wow.
İki tane joker hakkınız var. Bir tanesi soru değiştirme, bir tanesi yer değiştirme jokeri.
Hı hı.
Zaten sorularda sıkıştığınızda onları tekrar konuşmaya başlarız. Kim aşağıda, kim yukarıda?
Ben aşağıdayım.
Ben yukarıdayım.
Saatleriniz yok.
Yok.
O zaman alalım Oğuz seni aşağı, kapanmadan kazan başlasın.
Süper.
Evet Ozan, ne kadar güler yüzlü, iyi enerjisi olan bir insansın.
Aa, teşekkür ederim. Sağ olun. O sizin enerjiniz efendim.
Başlayalım mı hemen?
Hemen.
Teşekkür ederim. İlk soru geliyor. Filmlerde veya masallarda cadıların uçmak için genellikle kullandıkları hangisidir? Uçak, süpürge, kanat, balon.
Tabii ki cadılar süpürgeyle uçar. Süpürge.
Süpürge cevabını kabul edelim mi?
Evet. Evet.
Böyle bir gergin gördüm seni daha ilk kolay sorudan, yani gerilme bir de acele etme.
Yani şey bir klişe <laughs> burada şimdi bir klişeye imza atacağım.
Burada acele etme.
Hep derler ya hiç izlediğimiz gibi değilmiş. Burada farklı oluyormuş derler.
Ha.
Ben de gerçekten falan gerçekten öyleymiş. Hani çok bildiğim hani kolay bir şeye bakıyorum. Cadılar evet süpürge.
Tamam zaten işaretledik artık.
<laughs> O yüzden tamam süpürge.
Hemen bakalım. Oğuz, eğer cevap doğruysa 10 saniye vaktin olacak.
Evet.
İlk tur için bir planınız var mıydı?
Bilmiyorum, içeri girince hepsi belli olacak. Yani şu an çok heyecanlıyım.
Yani 10 saniyede hem karar vereceksin, hem oraya yöneleceksin, hem de çıkacaksın, dikkatli ol.
Aynen, aynen. Kesinlikle.
Alabilir miyim seni karşıma?
Tabii.
Sen bize süpürge cevabını verdin.
Hı hı.
Bakalım süpürge doğru cevap. Doğru cevap. Kapanmadan kazan Oğuz, 10 saniyen var.
Koş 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 koş. Ah ya. Ha evet. Ya bir şey daha alabilirsin. Bak şuradan bir şeyler.
Koş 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 koş, kapanıyor, koş.
Kapı kapı.
Süper.
10 saniyeniz var. Nerede daha bir şeyler daha alabilirsin? Bir sakin olun.
Ben biraz niye?
Ama aldı gene de.
Süper ya.
Oğuz
Ne aldı bilmiyorum ama.
aldı gene de.
<laughs>
Telefon aldı galiba. Dizüstü bilgisayar aldı da kameranın önüne gel Oğuz.
Oh.
Ne oldu? Seni tam çıkarken bir hedefe daha yönlendirdi. Doğru mu yaptı sence?
Bilmiyorum, çok karıştı kafam.
Kapıya yapıştıracaktı seni.
<laughs>
<laughs>
Şu an deli gibi ve kesinlikle kesinlikle ne yaptığımı bilmiyorum.
Adrenalin salgılıyorsun.
Ya inanmıyorum, 10 saniye ne kadar çabuk geçti. Zaten kısa bir süre ne kadar çabuk geçti ve o ikinci ödülü almak beni acayip strese soktu. Ozan zaten Ozan'ın sevmediğim özelliklerinden biri zaten hırslı olması.
Ama çıkmayı da başardın.
Umarım hırsına mağlup
Hırslı mısındır?
<laughs> Çok.
düşmeyiz.
Çok.
Yani çok belli etmem ama çok hırslıyım.
<laughs>
Peki bakalım neler çıkarmışsın?
Hemen.
Ev telefonu ve
Hemen.
Evet.
dizüstü bilgisayar.
Bu arada dizüstüden sonra ev telefonumu almışım.
Süper.
Evet, ev telefonu.
Wow, süper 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 süper.
O kadar riske ev telefonu için girdi.
<laughs> Bu arada ev telefonu numarasını yazmamız gerekiyor başvururken. Ben yok demiştim, artık bir tane bağlatırız.
Öyle mi? Çok güzel isabet olmuş o zaman.
Aynen.
Toplam değeri 2554 lira.
Wow, süper. <laughs>
10 saniyede.
10 saniyede.
Başlangıca bak. Çok güzel.
Güzel.
O zaman ikinci soru.
Devam ediyoruz. Evet.
Devam ediyoruz.
Uf.
İkinci soruyu görelim. Yollarda ışık vurduğu zaman parlayan hangisidir? Kedi gözü, kurbağa bacağı, dilber dudağı, yarasa kanadı.
Tabii ki kedi gözü diye düşünüyorum. Evet.
Şıklar böyle bir büyücü formülü gibi değil mi?
Aynen öyle.
<laughs> Bir öncesinde de cadı çıktı.
Kurbağa bacağı, yarasa kanadı. <laughs> Yavaş yavaş.
Şimdi de cadının yaptığı losyonların, losyon da değil, hani ne potion denir.
<laughs> Bu şey evet. <laughs>
Ne denir ona cadıların yaptığı hani
Büyülere. İksir.
iksir, ha bravo.
Evet, iksir.
İksirlerin formülü gibi.
Aynen öyle. Kurbağa bacağı, yarasa kanadı. Bence yollarda ışık vurduğu zaman parlayan kedi gözü.
Kedi göz cevabını kabul edelim mi?
Hı hı. Lütfen.
Peki. Oğuz, eğer cevap doğruysa 20 saniye var. Bu sefer bir oyun başlatmak zorundasın. Hangisi?
Tekerleği başlatmayı düşünüyorum.
Yani motosiklet için yarışacaksın.
Evet.
Tekerleğin içine girip ayaklarınızla döndürerek silindir şeklinde bulunan fanusu yukarı çıkartmalısınız. Fanus gereken seviyeye ulaştığında içinde bulunan anahtarı alabilirsiniz. Anahtarla ödülün kilidini açıp dışarı çıkartabilirsiniz. Sen bize kedi gözü cevabını verdin.
Kedi gözü. Hı hı.
Bakalım kedi gözü doğru cevap mı? Doğru cevap kapanmadan kazan.
Koş koş koş.
20 saniyen var.
20 saniye var. Tamam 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 tamam.
Çok güzel.
Frene bas. Tamam. Bir şey al çık hemen.
Paletleri aldı.
Süper.
Bir de kutu.
Biraz erken çıktık galiba ama
9 saniye erken çıktınız.
olsun.
Tam zamanınızın yarısını kullandınız.
Yani.
Açalım mı kutuyu? Açtı bile. Ne çıktı içinden? Şişe.
<laughs>
Çok güzelmiş bu. Kesinlikle çok güzel. Spora başlamayı zaten düşünüyoruz. Bunu kesinlikle yanında taşırım ben.
O spor için değil tabii, o yağdanlık. Ona yağ doldurup içerseniz sporun tam aksi bir etki görürsünüz.
Cidden mi? Ben bunu şey... Bu şey çok şey benziyor.
Tamam da spor yaparken onun
Mataraya.
Ha.
hani engelleyebileceğini zannetmiyorum.
Tamam, ben bunu şey su içinde kullanırım.
Tamam, sen sporda kullan o zaman.
Yani
<laughs>
<laughs> Ve paletin de var.
web paletiniz oldu galiba.
Yüzerken kullanırsın böylece. Neler çıkardı içeriden bakalım.
Hemen.
Otomatik yağdanlık.
Süper.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu yağdanlığın hiçbirinde otomatik bir kısmı görmedim. Ne pompa var.
Ben de yani.
Aynen kaldırıp tekrar dökmen gerekiyor.
<laughs>
Bunun neresi otomatik hiç anlamadım. Bir de palet.
Güzel.
Onlar otomatik değil. Kendin çırpman gerekiyor.
Hı hı.
Toplam değerleri 178 lira.
Gayet güzel.
Toplam ödül değeriniz de 2732 lira oldu.
Hemen bakalım. Süper. İki oyunda.
İki soruyu geride bıraktık.
Hı hı.
Geldik 3'e. Bu iki sorunun toplamın kadar saniye kazandıracak. 30 saniye.
30 saniye. Gayet güzel. Hani oyunda daha yol alırız diye düşünüyorum 30 saniyede.
Kesinlikle tamamlayabilir bile.
Öyle mi?
Tamamlayabilir bile.
Yani.
Bakalım, göreceğiz.
<laughs>
Önce cevaplayalım. Gelsin mi?
Lütfen gelsin.
Lütfen gelsin. Yıktın perdeyi, eyledin viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen. Hangisinin karakteristik cümlesidir? Badi Ekrem, Pişekar, Hacivat, Tuzsuz Deli Bekir.
Badi Ekrem değildir diye düşünüyorum.
Neden? Nerede Badi Ekrem?
Badi Ekrem de galiba perde oyununda bir rolü olabilir. Yani yine hani gölge oyunuyla ilgili bir karakter zannediyorum. Ama değildir. Hani çünkü çok şey bariz bir cümle. Hani aklımızda kalan tarzda bir cümle. Dolayısıyla hani biraz daha ön planda olan bir karakterdir diye tahmin ediyorum. Hacivat ya da Pişekar mı olabilir? Hacivat desem mi? Hacivat diyorum ya. Ya da Joker kullanmak için çok erken ama soruyu değiştirelim.
Son anda Joker kullanmaya karar verdin.
Evet.
Risk almak istemiyorsun.
Hı hı. Risk almak istemiyorum. Hacivat diye düşünüyorum ama risk almak istemiyorum.
Peki soruyu değiştirme jokerini kullanıyorsun.
Hı hı.
Gelsin yeni soru.
Hangisi Hababam Sınıfı film serisinde bir karakterin adıdır?
Bu Badi Ekrem <laughs> diye tahmin. Yani hiçbiri değil, evet.
Demek ki Badi Ekrem en azından artık aklında bir gölge oyunu karakteri değil diyorsun.
Badi Ekrem. <laughs> Aynen, bir gölge oyunu karakteri değilmiş. Evet.
Badi Ekrem cevabını kabul edelim mi?
Lütfen.
Bu arada bir önceki sorunun cevabı neydi?
Hacivat mıymış?
Hacivat.
Yani ama riske atmamak gene de emin adımlarla gitmek daha mantıklı.
Kesinlikle, kesinlikle. Oğuz, eğer cevap doğruysa 30 saniye vaktin olacak. Ne yapacaksın?
Oyuna devam etmeyi düşünüyorum yine. Umarım bu sefer Ozan iyi beni yönlendirir ve erken çıkmam. Ama arkadaşıma sonuna kadar güveniyorum. İçeride kalmaktansa dışarıda ekstra süreye kalmak daha iyi.
Kesinlikle.
Aynen.
Sen bize Badi Ekrem cevabını verdin.
Badi Ekrem. Hı hı.
Bakalım cevap doğru mu? Doğru cevap kapanmadan kazan.
Doğru. Çık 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 koş.
Hadi Oğuz.
Hemen büyük adımlarla çevir Oğuz. Büyük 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 büyük.
Hızlan şimdi.
Hızlan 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 hızlan. Daha hızlı daha hızlı daha hızlı daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Tamam. Ya biraz yavaşla, tamam, frene bas. Tamam, süreyi riske atma. Çık çık şimdi çık.
Yükselmeye başlamıştı tam.
Bence çık. Gene hani şey yap.
Çöp tenekesini aldı.
<laughs> Tamam olsun.
10 saniye kala çıktı ve çıkarken çöp tenekesini aldı.
Yaşasın.
Oğuz, kutuyu açar mısın?
Efendim?
Çöp tenekesinin içinden
Tamam, açıyorum.